Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Her gün aynı ekmeği yemekten sıkılanlar için çok güzel bir tarifim var. Biberli ekmek tarifi paylaştım. Çok güzel oldu ekmeğim. Üzerini görüyorsunuz kıpkırmızı ve hamuru yumuşacık oldu. Altı, üstü çok güzel kızardı. Pamuk gibi bir ekmek oldu. Tarifi tüm detaylarıyla izleyebilirsiniz. Yarım paket yaş maya kullanacağım. İsterseniz bir yemek kaşığı kuru maya da kullanabilirsiniz. Yaş maya yoksa. Hemen üzerine sıvı malzemelerimi ilave edeceğim. Bir su bardağı ılık süt. Mutlaka ılık olsun. Yarım su bardağı su. Yarım çay bardağı da sıvı yağ koydum. Bunları önce bir karıştıracağım. Hatta şekeri de ilave edelim. iki tatlı kaşığı kadar da şeker koydum. Karıştırdım. Şimdi unu ilave edeceğim. Unun üzerine bir çay kaşığı toz, bir çay kaşığı tuzu ilave edeceğim. üç su bardağını buraya aldım. Hamuru yoğurdum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Bakın şöyle yumuşak, hafif eli, elime yapışan bir hamur yaptım. Sert yapmayalım. E, hamuru yoğururken de bakın elinize yapışıyor. Şu şekilde yoğurdum. Çok az un attım. Ve böyle birkaç dakika hamur toparlandıktan sonra güzelce yoğurdum. Hani elinize yapışıyor diye sürekli çok fazla un atmayın. Hamurum oldu artık. Yarım saat kırk beş dakika, e, gerekirse bir saat, hani ılık bir ortamsa yarım saat yeterli oluyor. Mayalanmaya bırakacağım. Hamur çok güzel mayalandı. Biz de e, üzerine süreceğimiz malzemeyi hazırlayalım. Bu kasede çökeleğim var. Kendim yapmıştım. E, evinizde çökelek yoksa lor peyniri de kullanabilirsiniz ama orijinalinde çökelek oluyor. Şöyle büyük bir kase. Bakın kasem derin. Bunun üzerine salça ilave ediyorum. Biber salçası üç yemek kaşığıydı. Dolu dolu. Ben Osmaniye'de kendim yapmıştım. Rengi çok güzel. Ee, güzel bir kırmızı olması gerekiyor salçanızın. Daha fazla da ilave edebilirsiniz. Bir de kırmızı toz biber ilave edebilirsiniz güzel bir rengi yakalamak için. Bir su bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Biraz yağlı olması gerekiyor üzerinin. Yoksa kuru olur. iki yemek kaşığı kadar susam ilave ediyorum. Bir de burada bir yemek kaşığı kekiğim var. Ee, kekiği de şöyle önce avucuma alıyorum. Biraz ezerek ilave ediyorum. Bu malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Kekik o kadar güzel koktu ki.
Bu işlemi elinize eldiven takıp veyahut da böyle hani elinizle yaparsanız çok daha iyi olur. Kaşıkla olacak gibi değil. Bu çökelek, bakın tanelerini iyice ezmeniz gerekiyor. Hazırladığım rengi şahane oldu. Bakın görebiliyor musunuz? Çok güzel, kıpkırmızı ve parlak. Zeytinyağını bol koyduğumuz için. Şimdi hamurumu alıyorum. Hamuru da çok güzel mayalandı. Burada şöyle öncesinde bir havasını alıyorum. Sonra masaya alacağım. Küçük küçük parçalar yapacağım. Hamurumu şöyle öncesinde bir toparlıyorum. Çok az un attım masaya. Çok yumuşak bir hamur olduğu için birazcık un kullanmanız gerekiyor. Şimdi hamurumdan parçalar yapacağım. Hamurlarımı böyle yuvarladım. Şimdi bir beş dakika kadar beklesin. İlk yaptığım bezeden başlayarak açacağım. Hamurlarımı şöyle bir beş dakika kadar beklettim. Şimdi şöyle şurada çok güzel olmuş zaten hamurumuz. Elimle, hiç oklavaya veya merdaneye gerek yok. Elimle açıyorum. Şöyle büyüttüm. Bu, bu boy yapacağız. Bakın şöyle. Burada açtıktan sonra tepsime dizeceğim. Tepsiye böyle, e, yerleştirdim. İki tepside pişireceğim. İç harcımdan şöyle elimle alıp üzerine yerleştiriyorum. Bunları tabii yayacağız şimdi. Böyle yayıyorum. Bu tepsiye yerleştireceğim şimdi fırına. Şimdi bunu yaydım. Fırınımı iki yüz derecede açtım. Önceden ısıttım fırına koyacağım. Güzelce altı kızarıncaya kadar bir on beş yirmi dakika arasında pişecektir. Koyacağım. Ben hemen diğerlerini yapacağım. Biberli ekmeklerin hepsini fırından çıkardım. Çok güzel kızardılar. Yumuşacık oldular. Bakın altı üstü çok güzel kızardı. Pamuk gibi.
Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun.